Doktor Murat Cahid Cıngı, Kayseri Milletvekili Aday Adayı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Kayseri'de doğdu. İlk ve orta öğrenimini Kayseri'de tamamladıktan sonra lisansını Marmara Üniversitesi Elektronik Bilgisayar Bölümünde İngilizce olarak yaptı. Eğitim kariyerini sosyal bilimlere yönlendiren Cıngı, yüksek lisansına Boğaziçi Üniversitesi Sosyoloji Bölümünde devam etti. Bu süre içerisinde postmodernite ve medya konularında çeşitli çalışmalar yaptı. Yüksek lisans eğitimine Marmara Üniversitesi Avrupa Topluluğu Enstitüsü'nde Avrupa Birliği Siyaseti ve Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı'nda devam etti. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında hazırlamış olduğu Vatandaşlık Teorisi ve Avrupa Boyutları isimli tezle mezun oldu ve aynı yıl doktora tahsiline başladı. iki bin dört yılında savunduğu Avrupa Birliği'nin Demokratik Eksiklikleri ve Çözüm Yolları isimli tezi ile Avrupa Birliği Siyaseti ve Uluslararası İlişkiler Doktoru unvanını aldı. Doktora tezi daha sonra Alfa Akademi Yayınları tarafından Türkçe'ye tercüme edildi. Demokrasi, Avrupa Birliği, Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği gibi sosyal ve siyasi konularda çeşitli gazete ve mecmualarda çalışmaları yayınlanan Cıngı, Kayseri Sanayi Odası, MÜSİAD gibi bazı oda, S T K ve ticari teşekküllerde de Avrupa Birliği ve dış ticaret danışmanlığı görevlerinde ve yönetim kurullarında bulundu. İstanbul'da elektronik sektöründe Casio, Kodak gibi çeşitli dünya markalarında yöneticilik yaptı ve iki bin yılında tekrar Kayseri'ye döndü. AK Parti'de siyasi hayata iki bin yedi seçimlerinde sekizinci sıra milletvekili adayı olarak başladı. Siyaset Akademisi, Bölge Koordinatörlüğü, Kocasinan ve Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyelikleri, Eğitim Kültür Komisyonu Başkanlığı gibi aktif görevlerde bulundu. Halen Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim ve dış ticaret yapan, kurucusu olduğu şirketin yöneticiliğiyle birlikte Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Erciyes Dağı'nı dünya standartlarında bir kayak turizm merkezi haline getiren Erciyes Master Planı sürecinde kurduğu Kayseri Erciyes A Ş'nin de yönetim kurulu başkanıdır. Çok iyi derecede İngilizce ve orta derecede Arapça bilen Cıngı, evli ve üç çocuk babasıdır.